Ege'de Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerginlik sürerken Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçisi'nden dikkati çeken bir açıklama geldi sayın seyirciler. Büyükelçi Jeff Flake, Amerika'nın Ege'deki pozisyonunda bir değişiklik olmadığını belirterek taraf tutmuyoruz dedi.
Türkiye'nin ve Yunanistan'ın NATO müttefikleri olduğunu hatırlattı. İki ülke arasında taraf tutmadıklarını belirtti. Ortak çabalarının Rusya'nın Ukrayna'daki savaşını sonlandırmak olduğunu kaydetti. Ege'de Yunanistan'ın provokatif girişimleri sonrası iki ülke arasında tansiyon yükseliyor. Atina, Türkiye karşıtı politikalarından vazgeçmiyor. İki ülke arasında gerilim devam ederken A B D'nin Ankara Büyükelçisi'nden Washington'ın Ege tutumuna ilişkin dikkat çeken bir açıklama geldi. Büyükelçi Jeff Flake, A B D'nin Ege'deki pozisyonunda bir değişiklik olmadığını belirtti.
NATO müttefiklerimiz Türkiye ve Yunanistan'la güvenlik alanındaki işbirliğimiz ortaklardan biri lehine taraf tutmaya ya da dengeyi bozmaya yönelik bir tutuma dayanmamaktadır. Şu anda ortak çabalarımız Rusya'nın Ukrayna'daki acımasız ve nedensiz savaşını sonlandırmaya odaklanmaktadır.
Büyükelçi Flake, A B D'nin Yunanistan'a yönelik askeri desteğine de açıklık getirdi.
Yunanistan'la savunma işbirliğimiz NATO'nun doğu kanadını güçlendirmeye dönük. NATO müttefiklerimiz Türkiye ve Yunanistan'la paylaştığımız başlıca hedef bölgenin tamamında barışın, güvenliğin ve istikrarın sağlanmasıdır.
Öte yandan geçtiğimiz haftalarda Yunanistan gayri askeri statüsündeki adalar Midilli ve Sisam'a A B D tarafından hibe edilen zırhlı askeri araçları sevk etmiş, bu anlar Türk İHA'sı tarafından görüntülenmişti.